Herkese merhabalar. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olarak destek olmayı lütfen unutmayın. bir kilogram Torku tereyağın fiyatı yüz yirmi üç lira. Torku markasına ait dört yüz gram toz peyniri kırk beş lira. Familia marka otuz iki adetten oluşan tuvalet kağıdının fiyatı yüz yirmi altı lira. Ören markasına ait sekiz yüz otuz gram domates püresi otuz lira. Omo'dan beş buçuk kilogram toz deterjanın fiyatı yüz yirmi üç lira. Familia marka on iki adetten oluşan havlu kağıtların fiyatları seksen üç lira. Marmara Birlik'ten dokuz yüz gram L boydaki siyah zeytin fiyatı elli lira. sekiz yüz gram ağırlığındaki üzüm pekmezi otuz sekiz lira. Elit markasına ait yedi yüz elli milim sıvı sabun çeşitleri on bir lira. dört litre ağırlığındaki Elit markasına ait sıvı bulaşık deterjanının fiyatı kırk altı lira. Peros marka yedi kilogram ağırlığındaki beyazlar ve renkler için deterjanın fiyatı yüz lira. Elit marka bir buçuk litre ağırlığındaki yüzey temizliği çeşitlerinin fiyatları on bir lira. Seyidoğlu marka üç yüz elli gram ceviz helva çeşitlerinin fiyatları yirmi lira. Duru markasına ait altı yüz gram ağırlığındaki sabun çeşitlerinin fiyatları otuz beş lira. Tarım Kredi marketlerde bu hafta beş yüz yirmi beş gram ağırlığındaki inek koyun keçi karışım peynirlerin fiyatları elli üç lira. Tukaş markasına ait sekiz yüz otuz gram bezelye konservenin fiyatı on altı yirmi beş. Tarım Kredi marketlerde bir kilogram Anadolu Osmancık pirincin fiyatı yirmi dört elli. iki kilogram ağırlığındaki Anadolu unun fiyatı yirmi iki yirmi beş. Güney marka bir litre ağırlığındaki yağlı sütün fiyatı on dört elli. Kooperatif marketlerde bu hafta iki buçuk kilogram pilavlık bulgurun fiyatı kırk lira. iki litre ağırlığındaki Anadolu ayçiçek yağının fiyatı altmış beş lira. Duranlar markasına ait altı yüz elli gram ağırlığındaki köy peynirinin fiyatı kırk altı elli. bir litre ağırlığındaki limonata on lira. üç yüz elli gram ağırlığındaki Erzincan tam yağlı tulum peynirinin fiyatı kırk yedi lira. bir kilogram ağırlığındaki ilk hasat çayın fiyatı yetmiş üç lira. kırk sekiz adetten oluşan demlik poşet çay on yedi elli. Elit marka bir litre ağırlığındaki ultra çamaşır suyunun fiyatı on iki lira. Tunaş marka altı yüz gram ağırlığındaki tahinin fiyatı otuz sekiz lira. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Tarsüt marka altı yüz gram ağırlığındaki klasik peynirin fiyatı kırk beş lira. Tarım Kredi marketlerde bu hafta yeni doğan bebek bezlerinin fiyatları yüz elli beş lira. yüz yirmi gram dilimli pastırmanın fiyatı otuz yedi elli. Tarım Kredi Kooperatif marketlerde bu hafta kavurmanın kilogram fiyatı yüz doksan altı lira. iki buçuk kilogram ağırlığındaki Osmancık pirinçin fiyatı altmış üç elli.
bir kilogram ağırlığındaki tiryaki siyah çayın paket fiyatı altmış lira. sekiz yüz elli gram ağırlığındaki Ankara çiçek süzme balının fiyatı yetmiş lira. Solo marka on altı adetten oluşan iki katlı tuvalet kağıdı elli dört lira. Tarım Kredi marketlerde bu hafta iki kilogram toz şekerler otuz dört lira. Yetiş markasına ait dört litre ağırlığındaki yumuşatıcı çeşitlerinin fiyatları otuz üç lira. Torku marka sekiz yüz elli gram ağırlığındaki süzme peynir kırk dokuz lira. Tarım Kredi marketlerde bu hafta dana kangal sucuğun kilogram fiyatı yüz kırk lira. dört adet banyo sabunu çeşidinin fiyatı yirmi bir lira. dört litre ağırlığındaki sıvı sabun çeşidinin fiyatları ise otuz altı lira. üç yüz seksen gram ağırlığındaki reçellerin fiyatları yirmi lira. dokuz yüz gram ağırlığındaki Leyboy'daki siyah zeytinin fiyatı elli lira. Omo'dan beş buçuk kilogram ağırlığındaki toz deterjanın fiyatı yüz yirmi üç lira. Elit markasına ait bir buçuk litre ağırlığındaki farklı çeşitlerdeki yüzey temizleyicilerin fiyatları on bir lira. Tarsüt markasına ait iki yüz elli gram ağırlığındaki peynir çeşitlerinin fiyatları yirmi beş lira. beş litre halindeki T M O ayçiçek yağının fiyatı yüz otuz beş lira. Videoyu izleyen herkese çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.